Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ramazan Kurtoğlu, Ferda Yıldırım'ın YouTube kanalına konuk oldu. Ramazan Kurtoğlu, küreselcilerin önümüzdeki on yıl için kirli planlarının olduğunu söyledi. Kurtoğlu yaptığı açıklamada, iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi sekiz arasında bir dünya savaşı geliyor. Küreselciler, iklim üzerinden yangınlar ve depremler oluşturacaklar. Ellerinde bunu yapacak güç var. Gıda fiyatları patlayacak. Çünkü buğday dünyada dört şirketin elinde. iki bin yirmi dörtte Amerika Birleşik Devletleri seçimlerini kim kazanırsa dünya oraya doğru evrilecek. Dua edelim küresel elitlere karşı başka biri kazansın. Dünya genelinde dehşet bir enflasyon geliyor. Su krizi geliyor. Önümüzdeki on yıl çok sancılı. İnsanımıza diyorum. Bir karış toprağınız varsa ekim yapın. Büyük şehirleri terk edin. Sadece derin dondurucuya ümit bağlamayın. Elektrikler gidebilir. Dünya buraya doğru gidiyor. Binaya değil, toprağa yatırım yapın. İnsanlık büyük tiranlığın arifesindedir. Milli olan her şeyi hayata geçirmemiz lazım. Acil olarak bunu yapmalıyız, ifadelerini kullandı. Ramazan Kurtoğlu önceki konuşmasında altının geri dönüşü olan bir yatırım olduğunu ve kar edilebilecek bir enstrüman olduğunu kaydetmişti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.